Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu, İçişleri Bakanı Efkan Ala tarafından yazılı olarak cevaplandırılmak üzere Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne soru önergesi sundu. İçişleri Bakanı Efkan Ala tarafından yazılı olarak cevaplandırılması istemiyle meclise soru önergesi sunan Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu, Suriye'de üç yılını dolduran iç savaşta yüz elli binden fazla ölü ve yaralıdan söz edilmektedir. Artık Suriye'de yaşanan bu kirli savaşın olumsuz etkilerinin Türkiye içinde birçok tehdidi içinde barındırdığı, bakanlığımızın da yayımladığı rapor ve haberlerde konu edilmekte ve açıklanmaktadır dedi. Cumhuriyet Halk Partisi Hatay Milletvekili Mehmet Ali Ediboğlu, İçişleri Bakanı Efkan Ala tarafından yazılı olarak cevaplandırılmak üzere meclise sunduğu önergede bir. İçişleri Bakanlığı raporunda ve belirtilen Suriye'ye giden Türk ve yabancı uyruklar arasında daha önce Afganistan ve Pakistan'daki El-Kaide kamplarında eğitim görenlerin de yer aldığı bilgisine yer verilmişti. Son bir ay içerisinde Türkiye'de İstanbul, Niğde, Gaziantep ve Konya gibi dört farklı ilde El-Kaide militanları ile güvenlik güçlerimiz çatışarak şehit ve gaziler verdi. Savaş eğitimi alan bu örgüt ve teröristlerin Türkiye içindeki faaliyetleri izlenmekte midir? El-Kaide örgütünün Türkiye içerisinde uyuyan veya eylem yapan kaç hücresi bulunmaktadır? iki. Önce dış destekli Asala terörü ile tanışan ülkemizin daha sonra P K K terörüyle üst düzeye ulaşan terör tehdidinin yerine El-Kaide terörü mü almaktadır? Uyuyan El-Kaide terör hücrelerinin harekete geçirilmesiyle yaşanacak bu tehdit için tehlikenin farkında mısınız sorularına yanıt aradı.